Birçoğumuz için kahve deyince insanın ilk aklına ne geliyor? Kafein. Onun için bugün konumuz kafein. Arkadaşlar günümüzde kahve genelde insanlarda bağımlılık şeklinde olanlar da var. Kahveyi sevenler de var. Bu noktada kafein konusunda e, günümüzde birçok insan kahveyi sadece ayakta kalmak veya işte yorgunluğunu kesmek, bu noktada kendini daha çok çalışmaya adamak için kullanıyor olabilir. Ama kahveyi bunun önünde kullanmak bir anlamda çok doğru olmuyor. Birçok araştırmaya göre kafeinde günümüzün ihtiyacı oranı dört yüz miligramla sınırlı. Bu hamilelerde iki yüz miligram ve hatta bazı riskli durumlarda daha da aşağısı çekilebiliyor. Tabii doktordan doktora ve bilgiden bilgiye değişebiliyor. Ben mesela kafein konusunda kendimi dengelemeye çalışıyorum gün içinde. Mesela bazen sabahları sütlü, daha sonra filtre tercih ediyorum. Bazıları için bu daha farklı olabiliyor. Yani kimisi sabah filtre içiyor, daha sonra sütlü içiyor. Bu sizin kendi metabolizmanıza göre değişiyor. Yani mesela benim metabolizmam sabah sütlü veya akşam filtreye kaldırmıyor diyebilirsiniz. Yani günde bir kahve kaldırıyor olabilir. Bu konuda kendinizi kendiniz tartmanız gerekiyor bir anlamda. Aynı zamanda ne oluyor? Mesela kahve içtiğinizde uyku tutmayabiliyor veya çarpıntı yapabiliyor. Bunu kendiniz, kendi kendinizi test edeceksiniz. Bazı günlerde kahve içmemeniz gerekebilir. Bazı günlerde kahvenizi akşam içmemeniz gerekebilir. Yani bizim kültürümüzde mesela akşam Türk kahvesi içme gibi bir gelenek var. Bu bazı insanlar çarpıntı yapıyor olabilir. Şekerli, ağır şekerli ve bol kafeinli bir kahve sizi çok rahatsız edebilir. Yani bu konuda benim kendi tecrübemde hep aynı şekilde oluyor. Onun için genelde kahveyi daha fazla sulu içip onun yerine daha az şekerli içmek daha tercih nedeni olabiliyor. Bazı kahveler daha fazla, bazı kahveler daha az kafein içeriyor. Bu konuda şuradaki grafiğe bakabilirsiniz. Şimdi örnek olarak bir filtre kahve yüz on ile yüz elli arasındaki kafein miligram miktarı içerirken, yüz on yüz on, yüz elli miligram içerirken espresso elli altmış miligram içeriyor. Yani bu herkesin dediği gibi işte espresso shot yaptım daha çok çarpıntı yapar doğrusunu kırıyor aslında. Kahveler şey dediğimizde üçü bir arada gibi kahve tipleri daha yine aynı şekilde benzer kafeinler içeriyor ama çok sağlıklı değiller. İşte bir çay mesela bir içtiğimiz bir bardak çayda kırk otuz, yirmi ile otuz arası miligram bir kahve, kafein içeriyor. Belki bu tabii yeşil çayda daha fazla, siyah çayda daha az olabiliyor.
Bunlar da önemli kafein konularından bir tanesi. Yatmadan önce genelde kahve içmeyi tercih etmeyin arkadaşlar. Ben bazı içiyorum ama yanlış yapıyorum. Yani kahve sizin kendi kült, kendi deneyiminiz, kendi aldığınız aroma, ondan zevk almaya bakın. Yani kafein için kahve içmeyi bırakın. Böyle bir şey yok. Kafein için kahve içilmez. Kahve zevk için içilir. Tatmak için içilir. Belki günde bir tane için sizi rahatsız ediyorsa ama güzel, iyi bir zaman için. Ama kafein için ayakta durmak için içmeyin. Ayakta durmak istiyorsanız bol bol su için. Benim yaptığım o yani açıkçası. Ben daha önce ders çalışırken bol bol su içiyordum. İnanılmaz <laughs> tuvaletiniz geliyor. O yüzden bence kahveden daha etkili bir yöntem. Ee, kahve içerken bence mesela günde çok çay içtiğinizde kahve içmeyin. Yine aynı şekilde ben de mesela çarpıntı yapıyor. Dayanıklı vücutlar olabilir ama bu uzun vadede nasıl sonuçlar çıkaracağını kimse bilmiyor. Onun için kafein sınırlamasını iyi takip edin. Bununla ilgili bazı uygulamalar var. MyFitnessPal'da mesela kafein takip edebiliyorsunuz. Buna benzer diğer uygulamalarda da kafein takibinizi yapın. Günlük kahve oranınızı sınırlayın. Kafein iyi bir şey değil. Güzel kahve içmek güzel bir şey. Yani kahveyi bir ritüel haline getirmeye bakın. Kafein için içmeyi bırakın. Ee, bunun yanı sıra kahve içtikten sonra mesela kahveyi çarpıntı yapıyor ve filtre kahve yapıyorsunuz. Oranlarını arttırın. Mesela biri on beş, biri on altı demliyorsunuz. biri on yedi, biri on sekiz e, şeklinde demleyin kahvenizi. Yani sulandırmayı arttırın. Ee, akşam sizi rahatsız ediyorsa sütlü kahveleri tercih edin. Düşük bir espresso, bire üç oranında bir espresso yapın. Ve üzerine e, bol sütlü, köpüklü yapın. Bu da sizi rahatsız etmesin. Ee, yine benzer bir Türk kahvesinde çok ağır bir Türk kahvesi içmeyi tercih etmeyin. Belki yarıda bırakın. Hepsini bitirmek zorunda değilsiniz kahvelerinizi. Çok aşırı çarpıntı yapıyor. Kahveyi çok seviyorsunuz ve bırakmak istemiyorsunuz. Decaf için. Yani decaf kahveler hiçbir zaman e, kafeinsiz kahve dediğimiz kahveler hiçbir zaman sizi rahatsız edecek kahveler değil ve bu işte ama kafeinsiz kahve mi içilir bilmem ne falan gibi sosyal medyadaki boş laflara takmayın ama yok şöyle yapar böyle yapar. Yani haftada bir içtiğiniz decaf kahve her zaman ben çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Şu an yapılan çok ciddi bir araştırmada decaf hakkında yok. Decaf kanser yapar, decaf şöyledir, decaf böyledir gibi. Bu noktada şu an net bir, e, herkesin söylediği net bir konu yok. E, ben bu konuda çok fazla e, onun yerine kola içmeyin. E, mesela kafein oranına baktığınızda günlük dört yüz miligram içine on kola iki tane enerji içeceği sığdırabiliyorsunuz. on kola veya iki enerji içeceği. Yani kola içeceğinize decaf kahve için. Yani benim şahsi görüşüm o yönde. E, decaf konusunun ayrı bir e, video yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bir de ayrıca benim tercihim ne oluyor? Mesela benim kendi yaşadığım kafein konusunda sıkıntılardan bir tanesi. İlk başlarda mesela ben gün bazen üç dört kahve içiyordum. Onu tamamen kestim. Günde iki veya üç kahve içmeye çalışıyorum. Genelde iki tanesi sütlü oluyor, bir tanesi filtre oluyor. Filtreyi daha özel bir zaman ayırmak istiyorum. Yani iki filtre kahve iç-, içtiğimde benim mideme zarar veriyor mesela. Ama filtre kahveyi bırakamıyorum. Onun için e, akşam espresso bazlı sütlü bir kahve tercih ediyorum. İyi güzel bir espresso yapmaya çalışıyorum. Sabahları da yine aynı şekilde bir espresso artı bir espresso süt gibi kahveler tercih ediyorum. Gün ortasında ve akşam da filtre tercih ediyorum.
Burada mesela örnek benim yaşadığım başka bir sorun, mesela ağrı kesici aldım. Mesela başım ağrıyor. Kahveyi de içtiğim zaman aşırı çarpıntı yapıyor bende. Bu bazı insanlarda aynı şey olabilir. Yani mesela ilaç döneminde bence bir hastalık dönemi geçirirken kahveyi çok acil tercih etmenize gerek yok. Benim şahsi görüşüm bu yönde, bilmiyorum. Sizin tercihiniz nasıl? Doktor önerim ne yapar ama kendinizi daha veya çok içmek istiyorsanız bence sütlü bir kahve için. Yani kısacası kahve deneyiminizi kendi vücudunuza göre geliştirin. Çevreden duyduğunuz, duyumladığınız işte şu kahve güzeldir, bu kahve iyidir bilmem ne gibi durumlara deneyin. Deneyin, kendinizi görün, nasıl hissediyorsunuz ona göre davranın. Kendinizi zorlamayın. Kahve yumuşak bir içecek değil bence. Zevkli bir içecek ama yumuşak bir içecek değil. Bunu kabul edelim. Ee, onun için kahve içerken kendinizi daha çok rahat hissettiğiniz zaman bir hobiymiş gibi için. Kahveden tad almaya bakın. Ee, bunun yanı sıra kafein konusuna, diğer konulara gelecek olursak kafein bağımlısı olmayın. Bol bol kahve içip de kendi tadınızı kaçırmayın. Hele ki hazır kahveleri veya şekerli kahveleri hiç tercih etmeyin. Yani gidip de o tofinat latteler bilmem neler, tamam çok güzel tatları ama yani kafein almak için de boş boş gidip de o kadar şeker yüklemesi de yapmayın vücudunuza. Ee, kafein konusunda doğal kafein yani nedir? Ee, bildiğimiz kahveden kafein her zaman tercihiniz olmalı. Şekerli kahve içeceklerine uzak durmaya çalışın bence. Kısacası genel olarak böyle arkadaşlar. Kafein bağımlısı olmayın, kahve bağımlısı olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.